Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Şu anda saatimiz 3.30-4'e geliyor. Malum Antalya'dayız. Sıcaklık had safhada, halimi görüyorsunuz. Ne mi yapıyorum? Hedefi değiştiriyorum. Hedef biraz belirginlik olması lazım. Yani biraz kireçlemem lazım. Beyazla çerçevelemem lazım. O yüzden ne yapıyorum? Şurada gördüğünüz gibi, bakın şurada yerde kovalarla, öbür tarafı gösteririm şimdi kameraya dışa aldığım zaman, kovalarla hedefin içini dolduruyorum. Bunu niye yapıyoruz arkadaşlar? Kuşlar hedef hakimiyeti olsun. Kuş hedefini bilsin. Kuş hedefini yukarıdan görsün ve ona göre oynasın. Tek amacımız kuşta bu. Bu kovayla şuradan dolduruyorum. Dur kızım. Dur Linda. Buradan dolduruyorum bakın. Buradan molozu dolduruyorum. Kovayla böyle buradan şu kovamız alıyoruz bunu hedefimizin içine. Bunu arkadaşlar bu şekilde yapacağım. Yapmamın sebebi tabanı tesviye ile yükseltip biraz yükselteceğim. Son 3-4 parmak kalana kadar düzleyeceğim. Eski toprak da içinde. Daha sonra şu gördüğünüz kırmızı toprakları da benim evin o taraftan yine küreklerle köpek maması kabına şuna dolduruyorum. Şunlara dolduruyorum kürekle. Arabaya koyuyorum. Oradan da doğru buraya çuvallıyorum. Bu çuvallar en son tesviyemiz bittiğinde şu aralıklar var. Bakın şu aralar. Bu aralara da sıva yapacağım. Hem tuğlalar birbirini tutsun hem de güzel olsun diye. Kuşlar genelde benim arkadaşlar ya şu aradan geliyor. Ekseriyetle buradan geliyor ama şu açıklıktan geliyor ve buradan geliyor. Ama ben burayı da açık benim. Evin üstü de açık ve arka taraf da açık. Yani şuraya dört bir taraftan görebilecekleri daha düzgün, daha kaliteli bir hedef yapayım dedim. Nasıl çalışıyor işte. O da kaçamamış. Erken gelecekti, gelemedi. Sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Yani arkadaşlar bunu niye çekiyorum? Emek kolay değil. Yani bu emek işi, zor iş. Biz bu kuşlara emek veriyoruz. Kalkıp benden hediye kuş isteyen arkadaşlar bir daha düşünsün. Salmada kuş yapıyoruz biz, tamam güzel ama arkadaşlar yani kalkıp da benim kendi damızlık kuşlarımdan isteyen arkadaşlarımız var. Abi bir çift ver, hediye et, bir tane ver, iki tane ver.
Yani ben 1040 kişiyiz şu anda. 1050 kişiyiz. Şuraya çömeleyim. Yani 1050 kişiyiz ama arkadaşlar ben hepinize iyi kuş vermek isterim. Yani hepiniz iyi kuş sahibi olsun. Hepiniz benim kuşumdan beslesin ama olmuyor. Birinize versem öteki güceniyor. Ötekine versem öteki güceniyor. Yani her şeyin bir bedeli var, bir karşılığı var arkadaşlar. Kimse bunu yanlış anlamasın. Bakın ben bu sıcağın alnında 47 yaşında adam burada kum şey taşıyorum kürekle. Yani bu emek. Bu kuşları havalandırıyorum, kuşlarla ilgileniyorum. Ha şu anda işe de gitmiyoruz. İşimiz yok. İşe de gitmediğimiz için bunlarla ilgileniyoruz. Ama geçip ben de şuraya sandalye koyup ya hedef medef ne olacak kalsın. Şuraya geçip gölgeye bak şuraya yatarım. Karnımı kaşıya kaşıya kuşlar salınır. Şurada banyosunu yapar. Ya ben de otururum yatarım ya, hiçbir şey yapmam. Kalkıyorum sıcakta çekime gidiyorum. Kalkıyorum sıcakta salmada kuşa gidiyorum. Yani bunlar emek arkadaşlar. Kimse bunları küçümsemesin lütfen yani. Özellikle bir iki tane arkadaşımız var. Bana dislike atıyor. Yani o arkadaşlarımıza söylüyorum. Yani lütfen şey yapalım. Lütfen bu olaylara biraz özen gösterelim. Bir tane muhabbet kuşu geldi. Bakın belki görebilirsiniz. Telefon şuraya. Daha bak. Yavrucak herhalde susuz kalmış. Gel desem gelir mi acaba? Gel. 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 Kaçtı. Öbür tarafa evin oraya gitti. Yani arkadaşlar emek veriyoruz. Şu Junior'ın haline bak. O bile emek veriyor değil mi paşam? Hayvanın ağzı bir karış açık bak sıcakta. Yani gölgede yattığı halde açık. Bu arada kümeslerin içinde değişiklik yaptık biraz Nasuh Efendi. Şu salmayı bir üste koyacağız. Eşhaneli. O üstte yumurta yavru var. Onları alacağız. Bir üste koyacağız. Kuşların bayasını ayırdım arkadaşlar. Dişi erkek. O yüzden böyle az gözüküyorlar. Bayasını dişi erkek ayırdık. Yavrular var. Yavru olanları ayıramadım daha tam. Ama onları da ilk fırsatta halledeceğiz. Yani bu işler emek istiyor arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Bu sıcakta biz kuş uçuruyoruz. Altlarında yavru var diye bunları daha tam ayıramadım. Yani emek veriyoruz burada. Lütfen kimse yani tutup da abi ya şu bir takımı bana ver. Ya şu bir takımı şöyle olsun. Arkadaşlar biz emek veriyoruz, emek. Lütfen. Yani emek veren insana saygı duymak lazım. Ben her zaman saygı duyuyorum. Lütfen siz de aynı saygıyı duyun arkadaşlar. Yani biz emek veriyoruz. Emekçiyiz ya biz kuşa emek veriyoruz. Olmadı şöyle yapalım. Olmadı böyle yapalım. Havalandırmamız zayıf geldi. Yok şu şöyle oldu. Yok bu böyle oldu. Yani inanın bana yaptığımız yani ya şurada akşama kadar canım çıkıyor benim ya şu bahçede.
Niye? Sırf size güzel, görsellik güzel olsun. Şurada çekim yapacağız. İşte güzel kuşlar uçuralım, seyredelim. Kanatları, kuyrukları geliyor. Yani şöyle oynadığı zaman aklımızı alacak kuşlar var elimizde. Allah'a şükür. Ya bunları da uçuracağız, göreceğiz yani. Burada size göstereceğim. Bu hedefi oynatacağım kuşları. Niye yapıyoruz hedefi? Kuş güzel oynarsa hedefi de çektiğimizde şöyle bembeyaz tertemiz bir hedef görüksün size. 10 numara kuş da oynasın. Oh, karnımızı kaşıya kaşıya siz orada izleyin. Ben burada karnımı kaşıya kaşıya gururlanayım. Yani oyun kuşu böyle arkadaşlar. Ve ben her zaman söylediğim bir şey vardır. Hedefi olmayanın kuşu oynamaz. Kuşta hedefiniz olacak. Bunu sakın unutmayın. Hedef önemli arkadaşlar. Hayatta da öyle, aynı şekilde. Hedef olmayanın işi gücü olmaz. Bir hedef belirleyin kendinize. İlişkinizde, yaşantınızda, ailevi, her şeyde. Hedef önemli. Lütfen bunları kulak arkası etmeyin. Gelişmeleri tekrar çekeceğim. Görüşürüz. Şimdilik ben devam edeyim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Nasuh geldi. Abi dedi, harç benim işim dedi. Karate Kid gibi dedi. Harcı ben elimle kararım dedi. Eliyle harcı karıyor. Evet. Evet Nasuh Bey, Karate Kid'den mi öğrendiniz bu hareketleri?
Abi güreşte öğrendim bu hareketleri.
Oo.
Tekten dalarak harcı çaput edeceğim şimdi burada.
Of. Arkadaşlar bu lafları duyuyorsunuz. Tekten dalıp harcı çaput edecek.
Ha bu arada da ciddi ciddi güreşçiyim ha. Şaka maka gelmesin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, güreşçi. Bu arada gerçekten güreşçi yani, yanlış değil.
Ha hiç sıkıntı yok. Bir telefon uzağınızdayım. 15-20 kişi sıkıntı değil benim için.
Güreşirim diyor. Her türlü güreşirim diyor. Genelde minder güreşinde daha etkili.
Evet o.
Genelde sahilde takılıyor bu aralar ama olsun. Yani bir şeyler yapıyor.
Kuştan boş bırakmıyorlar işte yakışıklı çocuğu.
Evet. Bence ona su koysan biraz daha.
Hayır bile bile böyle yapıyorum. Şimdi cıvık olursa su gibi ne yapacaklar?
Evet. Arkadaşlar bu harcı ne yapacağız? Şu aralar var ya. Şu hedefi yapıyorduk malum, çektik. Şu aralara harcı basacağız. Aralarda tutsun diye. Toprağa getirmiştik. 3 tane daha getireceğim sabah. Onu da boşaltacağız. Hedefimiz 10 numara olacak. Bir de kireçle boyayacağız. Güzelce hedefimizi yapmış olacağız. Ondan sonra oynasın kuşlar.
Gelsin kuşlar gitsin kuşlar.
Olaylar bundan ibaret arkadaşlar.
Evet şimdi ben burada arkadaşlarıma söylüyorum. Geçen gün bir gök şuradaki yavruları da çeksene abi.
Evet.
Ha orada bir tane gök yavru vardı senin favorin hani. Sen diyordun bana takla atıp da inecek abi şimdi yavruların içinde.
Taklalı inebilir. Evet, iniyorlar.
Ha inmedi.
Genelde iniyorlar.
Şurada bir tane taklalı perçemli bir tane boz var.
Ha.
Ha onu hediye et millete.
Evet.
Evet gidelim kuşu da çek.
Olabilir. Gel.
Bu arada hemen bak takipçileri düşünüyorum ben burada.
Evet, hemen kuşu çekelim. Evet arkadaşlar. Şu yavruyu hediye edeceğiz dedik. Bir kuş hediye edeceğiz dedik. Nerede? Evet. Perçemli bir yavru. Boz. Lan şu
Abi elimde kuşlar da babadır.
güneş ışığını.
He?
Elif bizim kuşlardan olmadı.
He, bizim kuşlarımızdan değil, kendi soyumuzdan değil ama güzel bir yavru arkadaşlar. Bunu da salmada kuşta vereceğiz arkadaşlar. Bu da devam yani. Bu arada deve tüyü yavrumuz nazara geldi. Özel bakıma çektim. Ayakları felç gibi olmuş bunun. Özel bakıma çektim bunu. Bu yavrumu burada dinlendiriyorum. Onu da düzelteceğiz. Beyazla kendi boz dumanlarımın altından geldi o yavru. Neyse harcı karıyoruz. Devam edeceğiz arkadaşlar. Şunu biraz yapmaya başlayınca tekrar devam edeceğim. Evet arkadaşlar, Nasuh ikinci kovayı kardı. Benim aklıma daha yeni geldi çekim yapacağımız. Tekrardan şu şekilde harçla buraları dolduruyor. Şöyle gördüğünüz gibi.
Usta.
Efendim.
Buradan Gökhan abime sesleniyorum. Bak taşı sıksam suyu çıkar, tamam mı?
Of.
Bilek güreşinde beni yıkamaz.
Of. Gökhan gene sana atar yaptı oğlum. Bu mikrofonu gördüm aklına sen geliyor.
Başkası gelmiyor ki.
<laughs> Gökhan adam mikrofonu aldım eline. Söz sende dediğim anda başlıyor sana.
Gitmiş bir de orada crossfit yapıyor. Ondan ne? Harbiden ha biz de gidelim miyiz?
Ben gidemem. Ben gitsem yengen göndermez beni. Bu yaştan sonra kudurdun ne crossfit'i, belin ağrıyor, <laughs> her yerin ağrıyor der.
Masada arkadaşlarımız var aslında.
Onu araya yatır.
Bak. Harç böyle olur abi. Bak ne biçim bak vuruyorum akıyor içine, görüyor musun?
Peki bu harç işlerinde mala diye bir alet var.
Akışkanlık.
Ondan bizde yok değil mi?
Ondan olmadığı için zaten.
Bir tane mala alalım biz ya. Bize mala şart.
Damızlık sevgam da vardır.
O da yaralı parmağı işemez oldu artık.
Allah billahi.
Son 3 ara kalmış. 4 ara onunla beraber.
Aman buluruz ya bir yer. Cinin altına yaparız.
Fazla da tümsek yapma da üstüne şey taşlar dizeceğiz ya nasıl?
Yo yo cin öyle düzeltiyorum ya.
Tamam. Araya sok oraya. Arayı doldur önce.
Şöyle alıyoruz böyle.
Aynen.
İlk önce üstten bağlıyorum.
Şimdi hedefimiz de olduğuna göre artık şurada hazır kuşların kanadı geldi mi artık bir kuş izletmeye var.
Benim kuşun kanadı bitti. Bir son teleye gelecek işte. Attı son telenin indi.
Of. O zaman bir 20-25 günü var onun.
Dişi. Murat dayı, buradan Murat dayıma da sesleniyorum. Bana artistik yapma bak, Brezilya tokatlarım seni bir gün.
Ankaralı Murat dayına sesleniyor.
Tabi. Gelmiş. Demiyorum ayıp olur.
Neyse bir şey deme artık sen. Neyse herkes uçursun iyi kuşu.
Bizim kırmızı.
İyi, herkes kuşunu uçursun.
Gideceğim ama onun kuşunu alacağım bak buradan, tamam mı abi? Takipçilerime hediye edeceğim o kuşu.
Of tamam.
Yapmayacağım işi yaptıracak o.
En son 25 sefer ya kaç sefer yaptı diyor. 25 sefer yaptı diyor. 16-17 takla dönüyor diyor.
Ha, 25 sefer dedi. Geçenki olayı anlatamam abi, evin başına geçtiğimizde.
Hayır anlatma. Ayıp. Olmaz.
Evet.
Ayıp öyle şey.
İsterse Gökhan hocamla da kuşuna iddiaya girebiliriz yani. Takipçilere hediye.
O bizim özelimiz.
Takipçilere hediye kuşa girebilirim Gökhan hocamla da burada.
Neyse sen şu hedefi yap, bir de beyaza boyayalım. Hedefi olanın kuşu oynar her zaman.
Biz tahtadan yapmadık bak. Sesleniyorum burada. Tahtadan olan arkadaşım. El emeğe göz nuru bak ele bak.
Şu taşları çek. <laughs> Taşları çek. Elini atamıyorum oraya.
Atmayacağım böyle.
Bunu yetir abi, bir daha uğraşma harçla.
Ağaç çok abi baksana.
Ha tamam, rütüş de yapacaksın ya.
Rütüş yapıyorum ben de buradan rütüşe girdim.
Bu arada geçen gün nasıl yapmıştı ya arkadaşlar bölmeleri. Son halini size onu da göstereyim. Gerçi karanlık oldu ama. Şu şekilde yaptı. Şu uzun büyük olan yukarı şu sandıkları alacağız, orada yavru olduğu için alamıyoruz. Şöyle aşağıdaki gibi olacak. O en üstte olacak. Altta sadece limon kasa olacak. Altı da bu şekilde boş olacak. Hayvanlar rahat rahat burada kalacaklar arkadaşlar. Onu öyle yaptık. Burayı burada ikiliyi bıraktık. Altına bir sıra daha limon kasası gideceğiz. Şöyle iki sıra limon kasası yerde böyle, kuşlar da böyle olacak. Olay bu yani. Güzel bir sistem yaptı kardeşim.
Tabii kafa çalışıyor arada böyle. İlk burada ya.
Kafa çalışıyor. Hedef de bitmek üzere. Bugün bura karanlık gibi. Hava mı karanlık ya?
Ya abi bulut var baksana abi. Yağmur yağacak böyle ben sana diyeyim.
İnşallah.
Bu harç akar gider sabahlan orada yoldan <laughs> toplar.
Hadi be. Sakın ha. Bir iki saat yağmasa bir şey olmaz ya.
Kurumuş zaten baksana ilk yaptım ya.
İyi, o süper süper.
Cıvıktı bir de o harç.
Yap rötuşları de. Yarın sen gelene kadar işlem ben burayı çiçek gibi yapam. Kuşları da uçuram, alıştıram hedefe. Onları da boyayacağım. Hepsini boyayacağım. Taşları da boyayacağım.
Yarısını yapıştıralım da var.
Neyi?
Baş.
Yapıştırma ya.
Niye?
Yapıştırma yapıştırma. Onları yapıştırma.
Yapıştırmayalım.
Yok yok. Gerek yok.
Dengesiz ama onlar.
Yok bir şey olmaz.
Harç kaldı çünkü bu harç arttı.
He?
Harç arttı.
Tamam üstüne ince bir sıva yap o zaman yapıştır.
İşte ben ne dedim ama cıvık yapıyor bu harcı.
He?
Çünkü sert ya.
Tamam.
Araya doldurmalık da o harç.
İyi tamam. Aa, üstüne mesela ince bir sıra geç o zaman.
Evet. Buradan artistik yapacak adam da kalmadı. Hepsini söyledik. Buradan ustam artistik yapan var ya.
Oğlum ustan artistlik yaparsan zararlı çıkarsın. Sen yokken uçurdun kuşun kanadını makaslarım. <laughs> Ortada bırakırım seni.
Bak beni kızdırma evin başında bak. Bir çift kuşum var. Vallahi bak indiririm aşağı derya görür millet.
Neyse. Arkadaşlar son durum bu. Şimdi üstüne bir sırada şu kaldırım taşlarını dizeceğiz. En son durumunu da çekeceğim size. Nasuh Bey, var mı arkadaşlarımıza söylemek istediğiniz şey?
Arkadaşlar beğeni yapın. Like atın. Bak ben sizin için burada her şeyle uğraşıyorum, tamam mı?
Emek var.
Hüseyin abimden kuş alabil...
Emek var.
Dur abi, emeği boş ver.
Emek var.
Emek ikinci plan. Kuş alabilmek bu adamdan çok zor.
Evet yani.
Ciddiyim bak size. Millet diyor ama veriyor, Allah var Hüseyin abi kendi kuşlarından veriyor yani, çekiliş yaptığında.
Biz de paylaşıyoruz.
Ama bu salmada kampanya işi güzel oldu bana kalırsa, herkese kuş verecek gibi. Hemen hemen takipçileri.
Ya vereceğiz işte, kümes seyahatine gitmeye başladık mı devam yine. Alacağız her yerden. Sözleri var insanların.
Evet. Mesela kim? Gökhan hocam mesela.
Gökhan hocam verecek. Refik abin verecek.
Ha, Refik abim, Refik Eymez abim, buradan ona da saygılar, sevgiler.
Aynen. Murat Orasan abin verecek.
Evet, Ankaralı Murat abi.
Ankaralı Murat Orasan.
Evet, namıyla söyleyelim milletin.
Ondan sonra tekrardan yine Hakan Madya gene verecek. Ali Rıza Şevik verecek.
Yani Elzem de mi verecek?
Mecbur verecek oğlum. Selam veriyorsak verecek. Benim takipçim demek onun takipçisi demek.
Ha doğru.
İyi kuşu paylaşacağız. Öyle kötü kuşu paylaşmayacağız. İyi kuşu paylaşacağız. Bizim amacımız iyi paylaşmak. Öyle gidip pazardan alıp biz de bilir. Ben de bilirim vermeyi. 10 liradan toplarım pazardan kuşu, paçalı kuşu.
Doğru, sen öyle.
Dağıtırız. Ne gereği var öyle şeyin?
Ha, biz öyle insan mıyız? 10 liralık.
Gerek yok, hayır. İyisini.
Ha, elimizden gelen en iyisini veriyoruz elimizden.
Aynen öyle. Elimizden gelen en iyisini. Madem benim kanalıma destek olacaklar, kuş hediye edecekler.
Ha.
Ben de sevdiklerime, beni takip eden insanlara hediye edeceğim.
Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Hüseyin abi mesela bir kümese git birader şu kuşu bana ver diyor mesela. Takipçilere vereceğim diyor. Direkt al götür abi diyorlar. Bana gelse mesela ben tanımadım biri olsa Hüseyin abi git başımdan ya derim. Ama seviliyor bu adam işte.
İşte ya o da bizim markamız işte. Seviliyoruz.
Marka.
Ya ben herkesten de kuş istemem.
Aynen, istemiyor.
Yani beslemem de. Kimin en iyisi olsa bile yani şey yapmam. Bunu da biliyorsun. Benim için 3-5 adam var benim kuşunu alıp beslediğim insan.
Evet. Ya.
O da benim kuşlarla bağlantılı olduğu için besliyorum.
Ne insanlar burada Sinan abime sesleniyorum abi, bir tane erkek lazım ya bize.
<laughs> Geçenki aldığın erkeğe verdin mi?
Vermedi.
Adamdan bir ay diye aldık. Adama 7 ay oldu. Kuş da, şey ölecek damızlıktan 3 kere yoldan döndürdü.
Kuşun altından gelen yavru oynayacak. Gidelim patlatalım mı?
Bir ara gidelim, ona da buradan selam olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Akşam muhabbeti bu. Ben şu taşları diyeceğim. Bu kuruyacak yoksa artık. Hadi görüşürüz.
Vuruyor ki arkamdan. Saydım.
Evet arkadaşlar. Ve hedefimizi bitirdik. Şöyle oldu. Şuraya küvet koydum. Şöyle göstereyim. Uzaktan şöyle yapalım. Kümeslerimiz burada. Hedefimizi şu şekilde yaptık. Kuşlarımızı alıştıracağız buraya. Artık kuşları çekim yaparken videolarda şurada burada Güzel bir şekilde hem temiz bir hedef görükecek. Kullanışlı. Kuşlar genelde bu taraftan atıp geliyor. Hedefimiz burada. İsterse buradan atsın gelsin. Hedefimiz burada. İsterse buradan atsın gelsin. Hedefimiz burada. İstiyorsa buradan atsın gelsin. Hedefimiz yine burada. Nereden istiyorsa gelsin arkadaşlar. Ha?
Buradan atlarsa kapıyı açacağız mı?
Kapıyı açacağız. O zaman yerden gelecek yürüyerek.
O zaman Gökhan Hoca artistik yapacağız. Hedefimiz de var artık.
Ha, işte olay burada itibaren. Ve akşam oldu. Hava karardı. Yine eve gitme zamanı. Bugün gene yorulduk. Talaşımız çıktı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu videomuzu da burada sonlandırdık. Abone olmayı, abone sayımızı arttırmayı unutmayalım. Desteklerinizi esirgemeyin. Bol bol abone olalım. Like atalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.